Ya İlyas Efendi. Ya İlyas Kara. Sen incim dersin. Osman'ım dersin. Emme cenazeni Süleyman yıka. Bırakıp gittin. Bırakıp giderken arkana bile bakmadın oğlan çocuğu yıka senin cenazen. Ben o günü villaya geldim ya. Gördüm ben senin kapının aralığından. Karşını çık dedim. İlavat için söylenecek. Öyle çat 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 yüzün vurulacak. Hem yapmadım. Benim böyle bir huyum var biliyor musun baba? İçimdekiler öyle kolay kolay söyleyemem. Ufakken çocuklar maytap geçerlerdi benden. Süleyman baban gelmiş diye kandırırlardı beni. Ben böyle yumruklarımı sıkardım. Onlar gülerken böyle aralan girip böyle hepsinin ağzını burnunu dağıtasım gelirdi. Yapamazdım. Öyle gücüm çekiliverdi. Acizmişim gibi gelirdi. Baba ben sevdiğim kızı bile seni seviyorum diyemedim biliyor musun? Öyle karşısına çıkıp da Neşe ben seni seviyorum diyemedim. Baba yıllarca el alemin motorun radyosunu yaptım. Karşılan dikilip dayı amca bak benim emeğimin karşılığı bu kadar. Sen benim bu kadar para vereceksin diyemedim. Ha dedim bu benim huyum. Ha dedim Allah seni böyle yaratmış Süleyman. Teselli ettim kendimi. Ama ondan değildin baba. Benim de arkamı yaslayacağım biri ola den. Ben o kavgaya girerdim. Benim de arkamda biri olaydı. Belki ben sevdiğimi de söylerdim. Kızı kaçırırdım da hiç düşünmeden. Ben de bobinliğe sardım kendimi. Ne yapacağım? Devreler sardım kendimi. Ne zaman bunları düşünecek olsam, ne zaman sen düşünecek olsan baba, hemen bir iş aldım elim biliyor musun? İşte böyle böyle öğrendim ben içime atma.
Hadi ben geçti. Sen o dünya layısı kadıncağızı neden yaptın mı? Ne baktırdın sen kadını pencerelerden? Melek gibi kadındın o be. İlyas'ım gelecek derdin. Bugün olması yarın gelecek derdin. Pencereden bakıp bakıp yani oldu kadın. Biliyorum. Biliyorum İlyas'ımın mayası temiz. İlyas'ım kesin gelecek derdin. Öyle beklerdin pencerelerde yıllarca. Arkandan konuşturmadı biliyor musun kimse? Bir günü bir gün ben şikayet ettiğini duymadım vallahi. Bir gün hiç unutmuyorum. Oturmuş gene pencerenin kıyına. O sende kar yağmış. Böyle kendi kendine konuşuyor. Allah'ım diyor, İlyas'ım diyor, gelecek olursa diyor. İnşallah diyor kalın çorap giymiştir. İlyas'ımın ayakları çabuk üşür diyor biliyor musun? Pencereden baka baka gözler gitti kadının be. Doktorlar ne dedi biliyor musun? Ağlamaktan, uykusuzluktan göz kanalları zarar görmüş de. Değer miydin baba? En son öleceksin. Buraya böyle boylu boyunca uzanacaksın bir dünya için. Değer mi de o kadını buradan yaşatma?